İmam olup Ardahan'a atandığımı öğrendiğimde çok heyecanlanmıştım. Çünkü bu benim imam olarak ilk görevim olacaktı. Kayseri'de doğup büyümüştüm. Bütün hayatım Kayseri'de geçmişti. İlk defa Kayseri'den çıkacak olmak beni biraz korkutuyordu. Ama yeni bir yere gitmek ve yeni insanlarla tanışmak içimde farklı bir duygu oluşturuyordu. Açıkçası Kayseri'den sıkılmıştım. Bir de gönlümü kaptırdığım kızın beni istememesi bende derin bir yara oluşturmuştu. Kayseri'den uzaklaşmak benim için çok daha iyi olacaktı. En azından ben öyle düşünüyordum. Ama biz planlar yapıp kendimize göre hayaller kurarken kader bize gülermiş. Bu sözün ne anlam ifade ettiğini çok ama çok iyi anladım. Bavulumu alıp evden çıkana kadar hiçbir şey hissetmedim. Ama evdekilerle vedalaşma vakti geldiğinde içimde büyük bir hüzün oluştu. Özellikle de anamın gözyaşları beni çok duygulandırmıştı. Anama son kez sarılıp duasını aldıktan sonra yola koyuldum. Kardeşim Cemal beni uğurlamak için otogara geldi. O benim sadece kardeşim değildi. Aynı zamanda dert ortağımdı. En sıkıntılı anlarımda hep yanımdaydı. Kalbi güzel bir insandı. Benim neden Kayseri'den uzaklaşmak istediğimi çok iyi biliyordu. Otobüse binerken bana, "Allah inşallah sana yeni hayatında mutluluklar verir de eski hayatını aramazsın," dedi. Sanki bir daha hiç birbirimizi görmeyecekmişiz gibi konuşuyordu. Otobüse binip Ardahan'a doğru hareket ederken hüzünlerle ve mutluluklarla dolu anılarımı tek tek gözümün önüne getirdim. Artık hepsi geride kalmıştı. Şimdi yeni bir hayat beni bekliyordu. Otobüsten indiğimde anılarımı da otobüste bırakmıştım. Görev yapacağım yer Ardahan'ın merkezine uzak bir ilçesindeydi. Otogardan minibüse binip görev yapacağım yere doğru hareket edince içimde bir heyecan oluştu. Yol tahmin ettiğimden de uzun sürdü. Şehirden bayağı uzaktı. Sonunda minibüsten inip etrafa baktığımda bayağı kasvetli bir ortam gördüm. Çok büyük bir beklentim yoktu ama bu kadar da içimin sıkılacağını düşünmemiştim. Hava çok soğuktu. Keskin bir ayazı vardı. Köy meydanına doğru yürüdüğümde görev yapacağım camiyi gördüm. Camiye baktığımda kimse yoktu. Etrafa bakındım, yine kimseyi göremedim. Büyük bir sessizlik vardı.
Köy ufak değildi ama çoğu ev boştu. Sanki insanlar burayı terk etmiş gibiydi. Köydeki boş ev sayısı dolu ev sayısından fazlaydı. Muhtarı bulup konuşmak için köy kahvesine gittim. Kahveye girdiğimde içeride insanlar vardı. Muhtarı sorduğumda yaşlı bir amcayı gösterdiler. Muhtarla selamlaşıp kendimi tanıttım. Muhtar şaşkın bir ifadeyle "İmam mı? Ne imamı? Bizim köyün zaten bir imamı var. Hatta geliyor bak, bizim köyün imamı odur," dedi. Muhtara elimdeki belgede yazan adresi okudum. Benim bu köyde görev yapacağım yazıyor. Yanlış yere mi geldim acaba ben, dedim. Muhtar, "Yok, adres doğru. Buraya vermişler seni. Doğru yere gelmişsin," dedi. Köyün imamına seslenerek yanımıza çağırdı. Durumu anlattı. Köy imamı da şaşırmıştı. Biraz konuştuktan sonra muhtar, "Sakın seni ilerideki camiye vermiş olmasınlar," dedi. Nasıl yani diye karşılık verdim. Bizim köyün biraz ilerisinde bir cami daha var. Kesin seni orası için yolladılar, dedi. Elimdeki belgeye bakmak istediğini söyledi. Bak, Gümüşyaka Camisi yazıyor burada. Seni diğer cami için yollamışlar. Gel götüreyim seni oraya, dedi. Daha ilk dakikadan çok şaşırmıştım. Bu köyde neden iki tane cami var ki diye düşünüyordum. Yürürken muhtara sordum. Neden burada iki cami var diye. Muhtar, burada yaşayan bir hayırseverin yıllar önce bu camiyi yaptırdığını söyledi. Verdiği cevaptan çok tatmin olmamıştım. Ama yapacak bir şeyim yoktu. Görev yerim bu cami olacaktı. Camiye geldiğimizde gözlerime inanamadım. Burası camiye benzemiyordu. Hiç cami gibi değildi. Ayrıca çok bakımsız ve eskimişti. Sanki yıllardır hiç kimse buraya gelmemiş gibiydi. Bir de köyün içinde değil, biraz dışındaydı. Etrafında kalabileceğim bir ev de yoktu. Neden bu cami bu kadar bakımsız? Hiç ilgilenmediniz mi bu camiyle? Diye muhtara sordum. Biz genelde meydandaki camiye gideriz. Buraya çok gelmeyiz diye cevap verdi. Peki ben nerede kalacağım? Bu caminin yanında ev yok dedim. Görmüşsündür zaten. Köyde çok boş ev var. Birinde kalırsın dedi. Bu işte bir terslik var. Allah hayırlısını nasip etsin diye içimden geçirdim. Daha sonra muhtar kalmam için bana içinde eşya olan bir ev gösterdi. Eve girip eşyalarımı bıraktım. Evin içi gayet temizdi. Köylülerle tanışmadan önce evde oturup biraz dinlenmeye karar verdim. Kafamda yeni gelmiş olmama rağmen birçok soru oluşmuştu. Sorudan ziyade içimde kuşkular da vardı. Burada bir sıkıntı vardı. Anlamadığım bir şey vardı. Köy hakkında bilgi almak için kahveye gittim. İnsanlar bana karşı soğuktu. Konuşmaya çalışsam da ben yokmuşum gibi davranıyorlardı. Sadece muhtar ile iletişim kurabiliyordum.
Bizim buradaki insanlar yabancılara karşı biraz soğukturlar. Ama zamanla alışırlar sana, dedi. Muhtara köy hakkında sorular sordum. Çoğu insan hava şartlarından dolayı buradan göç etmiş. Kalanlar da gidecek yerleri olmadığı için buradan ayrılmamışlar. Gerçekten havası soğuk ve çok kasvetliydi. Muhtara da içim ısınmamıştı. Eve gidip dinlenmeye karar verdim. Evde ben kalacaktım ama kendimi misafir gibi hissediyordum. Sanki evin sahipleri var da ben onlara konuk olmuşum gibiydi. Evin odalarına baktım. Her şey yerli yerinde duruyordu. Hiç terk edilmiş gibi değildi. Duvarlarda anlam veremediğim çerçeveler vardı. Ev güzeldi ama aynı köy gibi kasvetliydi. İnsanın içini sıkıyordu. Yatsı namazını kılıp salondaki çekyatta uyudum. Görevim pazartesi başlıyordu ama sabah kalkıp camiyi temizlemek için gittim. Caminin dışını elimden geldiği kadar tek başıma temizledim. İçi de kötüydü. Her yer pislenmişti. Köylülerden yardım istedim ama kimse bana yardım etmeye gelmedi. Gerçekten çok şaşkındım. Bu insanlar neden böyle diye kendi kendime söyleniyordum. Caminin içini de elimden geldiği kadar tek başıma temizlemeye çalıştım. Bütün günüm camiyi temizlemekle geçmişti. Yorgun bir şekilde eve geldim ve hemen kendimi yatağa attım. Hemen uyumuşum. Gece şiddetli bir sesle uyandım. Çok yorgundum. Yerimden kalkmaya dermanım yoktu. Şaşkın bir şekilde etrafıma bakıyorken bir ses daha duydum. Korkmaya başlamıştım. Sanki biri cama taş atıyordu. Sesler giderek çoğalmaya başladı. Evimin camları taşlanıyordu. Ne olduğunu anlayamıyordum. Işığı açmaya çalıştım ama elektrikler kesilmişti. Karanlıkta sadece cama atılan taşların sesini duyuyordum. Yattığım çekyatın karşısında bir gaz lambası vardı. Onu almaya giderken odanın kapısı sert bir şekilde açıldı. Korkudan kendimi geri attım. Kapı kendiliğinden açılıp kapanıyordu. Camlar da kendiliğinden açılmaya başladı. İçimden dua etmeye başladım. Duvardaki çerçeveler yere düşmüştü. Oturduğum yerde donup kaldım. Gözlerimi kapatarak Felak Nas suresini okumaya başladım. Korkudan gözlerimi açamıyordum. Etrafımda birileri dolanıyordu. Bir süre sonra sesler kesildi. Kapı ve camların çarpıntısı durdu. Hala gözlerimi açmaya korkuyordum. Biraz daha zaman geçtikten sonra gözlerimi açtım. Etrafıma baktığımda her şey normale dönmüştü. Camlar açıldığı için ev çok soğumuştu. Gaz lambasını yakarak camları kapatmaya gittim. Dışarı baktım, kimse yoktu. Saat 9'a geliyordu. O kadar geç bir vakit değildi. Tek başıma evde olmak istemiyordum. Muhtarla konuşmak için köy kahvesine gitmeye karar verdim.
Evden çıkıp kahveye doğru gittim. Ama kahvede kimse yoktu. İşin garibi evler de çok karanlıktı. Evlerin önünden geçerken dikkatlice baktım. Sanki kimse yaşamıyor gibiydi. Tek bir ışık bile yoktu. Hava o kadar soğuktu ki titriyordum. Hiç istemesem de eve gitmem gerekiyordu. Eve gitmeye korkuyordum. Ama yapacak bir şeyim yoktu. Yaşadığım şeyler tekrar olacak gibi hissediyordum. Çok tedirgindim. Korku içinde eve girdim. Gaz lambasının yanında 4-5 tane de mum yaktım. Mumları yerleştirirken gözüm duvara çarptı. Yere düşen çerçeveler duvarda duruyordu. Ben evden çıkarken çerçevelere hiç dokunmamıştım. Buna emindim. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Aklıma sadece bir şey geliyordu. Bu ev sahipliydi. Bu evde cinler yaşıyordu. Ben cinlerin evine girmiştim. Bu düşünce bir bıçak gibi saplanmıştı içime. Bunu düşündükçe içim ürperiyordu. Hayatım boyunca cinlerden hiç korkmadım. Bu yaşıma kadar birçok hikaye duymama rağmen hiç korkmuyordum. Ama bu kez durum farklıydı. Yeni geldiğim, kimseyi tanımadığım, hiç bilmediğim bir yerde yalnız başımaydım. Yanına gidebileceğim kimsem yoktu. Korku ve tedirginliği aynı anda yaşıyordum. Kur'an okumaya karar verdim. Cinlerin şehrinden korunmak için sığınabileceğim bir tek Allah vardı. Sabaha kadar uyuyamadım. Bütün geceyi Kur'an okuyarak geçirdim. O gece başka bir olay yaşamadım. Sabah ezanına yakın camiye gittim. Ezan okuyacak bir hoparlör bile yoktu. Zaten camiye kimsenin geldiği de yoktu. Öğle namazından sonra köy meydanına gittim. Muhtarı gördüm. Gece başıma gelenleri anlattım. Rüzgardan olmuştur. Sakın öyle iyi saatte olsunlar düşünme. Burada öyle şeyler olmaz, dedi. Bana kaldığı evi gösterdi. Bir ihtiyacım olursa istediğim saatte evine gidebileceğimi söyledi. Kahvede oturdum. İnsanlarla konuşmaya çalışsam da kimse benimle konuşmuyordu. Bu durum beni sinir ediyordu. Evdekilerin sesini duymak için telefonu kullanmak istedim. Ama fırtınadan dolayı hatlar kesilmiş. Bu köyde hiçbir şey olağan gitmiyordu. Her şeyde mutlaka bir aksilik vardı. Muhtara boş olan başka bir evde kalabilir miyim diye sordum. Bana en güzel ve rahat edebileceğim evin bu olduğunu, başka bir eve geçemeyeceğimi söyledi. O evde kalmak istemiyordum. Ama ne olursa olsun köylülerle ters düşmek de istemiyordum.
Mecbur evde kalmaya devam ettim. Her gece içimde korku ve huzursuzluk vardı. Rahat bir uyku uyuyamıyordum. İçimden istifa edip geri dönmek geliyordu. Ama Şahin tek başına gurbette beceremedi, geri döndü demelerini de istemiyordum. Bir hafta geçmesine rağmen köye bir türlü alışamadım. Yalnızdım. Kimse benimle konuşmuyordu. Bazen bir şey sormak için muhtarla konuşuyordum, o kadar. Onun dışında kimseyle iletişimim yoktu. Camiye de tek başıma gidiyordum. Kimse gelmiyordu. Kendi kendime camide namazımı kılıp geri dönüyordum. Çok fazla elektrik kesintisi oluyordu. Gaz lambasını sürekli yanımda taşıyordum. Ufak da olsa ışık olmadan rahat edemiyordum. Uykuya daldığım zamanlarda kabuslar görerek uyanıyordum. Ve bu kabusların hepsinde Nermin de oluyordu. Beni istememesine rağmen onu bir türlü unutamıyordum. İçimde kanayan bir yara olarak kalmaya devam ediyordu. Aslında benim burada olmamın sebebi de Nermin'di. Geceleri ağlayarak uyanıyordum. Psikolojim çok kötüydü. Çok yalnız hissediyordum. Bir gün camiden dönerken bir teyze bana seslendi. "Evladım, bu camiye yeni gelen imam sen misin?" dedi. "Evet teyze, benim. Bu caminin imamı benim. Ama kimse gelmiyor bu camiye. Herkes meydandaki camiye gidiyor," dedim. "Ah yavrum, sen ne kadar genç bir imamsın. Karın çocukların yok mu?" diye sordu. "Yok teyze. Evlenmek kısmet olmadı şimdiye kadar," diye karşılık verdim. Köyde ilk defa muhtar dışında biriyle konuşuyordum. Bu durum içimde bir sevinç oluşturdu. "Teyze, buradaki insanlar neden benimle hiç konuşmuyor? Sanki beni düşmanları gibi görüyorlar. Sebebi nedir? Var mı senin bir bilgin?" diye sordum. Teyze elindeki poşeti yere bırakarak, "Bak evladım, buranın insanları bir gariptir. Hepsi kötü niyetli insanlardır. Doğma büyüme buralıyım ama gerçek bu. Buranın insanları lanetli. Geçen gün yaşadığın olayı da duydum. Seni sadece buranın insanları değil, onlar da istemiyor. Sana tavsiyem burada kalmaya devam etme. Dön memleketine," dedi. Aslında teyzenin neyi kastettiğini anlamıştım. Ama yine de "Onlar kim teyze? Kimlerden bahsediyorsun? Buranın insanları neden lanetli?" diye karşılık verdim. "Beni daha fazla konuşturma. Eve gitmem lazım. Hadi bahtın açık olsun," diyerek poşetini de alıp yanımdan uzaklaştı. Teyzenin söyledikleri içimdeki korkuyu daha da büyütmüştü. Artık emin olmuştum. Bu köyde cinler yaşıyordu. Yaşadığım evin sahibi de cinlerdi.
Eve girmek istemiyordum. Tekrar camiye döndüm. Camide dua ederek korkumu yenmeye çalışıyordum. O gece camide kalmaya karar verdim. Ama hava o kadar soğuktu ki soba yanıyor olmasına rağmen ısınamıyordum. Caminin camları da kırıktı. Fırtına ile birlikte sobanın etkisi tamamen kayboluyordu. Camide kalmaya devam edersem hasta olacaktım. Bir de hasta olursam zaten tek başımayım. Doktor da yok burada. Benim için daha kötü olacaktı. Yatsı namazını da kıldıktan sonra eve gitmek için yola çıktım. Ayaklarım geri geri gitse de eve girdim. Sobayı yaktıktan sonra Kur'an okuyacaktım. Ama Kur'an-ı Kerim'i bulamadım. Camide unutmuşum. Hemen evden çıkıp camiye gittim. Camiye vardığımda caminin içinden ışık geliyordu. Camide birileri vardı. Çok şaşırmıştım. Pencereden içeriye baktığımda 6-7 kişi oval bir şekilde oturmuş konuşuyorlardı. Sanki ibadet ediyorlardı. Camiden içeri girip "Selamun aleyküm" dedim. Hepsi birden bana doğru baktı. "Hayırdır beyler, ne yapıyorsunuz bu saatte camide?" diye sordum. Bana o kadar ters bakıyorlardı ki korkmuştum. Soruma cevap vermediler. Sadece bana ters ters bakıyorlardı. Sorumu tekrar yineledim. İçlerinden biri, "Sen kimsin? Senin ne işin var burada? Bilmez misin buraya kimsenin gelemeyeceğini?" dedi. Yumuşak bir ses tonuyla, "Ben bu caminin imamıyım" dedim. "Ne imamı? Ne diyorsun sen? Çabuk çık buradan" diye çıkıştı bana aynı kişi. "Sakin olun. Niyetim sizi sinirlendirmek değil. Sadece ne yaptığınızı merak ediyorum" derken aniden olduğum yere düştüm. Biri beni yere düşürdü. Tam kendimi toparlamaya çalışırken üzerime çullandılar. Canım çok fazla acıyordu. Kendimi korumak için refleksle kolumu sallıyordum. Ama sanki kolum üzerime çullananların içinden geçiyordu. Ayaklarımın yerden kesildiğini hissettim. İmdat diye bağırıyordum. Beni sürüklüyorlardı. Can havliyle kafamı kaldırdığımda gördüğüm yüz bir insanın yüzü değildi. Zaten gördüğüm son şey de o yüz oldu. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Gözümü açtığımda hastanedeydim. Kafamı oynatabiliyordum. Ama sağ kolumu hareket ettiremiyordum. Kendimi bitkin hissediyordum. O sıra abi diye bir ses duydum. "Çok şükür, çok şükür abim gözlerini açtı" diye bağıran kardeşim Cemal'di. Ne olduğunu tam anlamasam da Cemal'i görmek beni mutlu etmişti. Konuşmakta ve hareket etmekte zorlanıyordum.
Hastanede birkaç gün daha geçirdikten sonra kendimi daha iyi hissediyordum. Ama hala konuşmakta ve yürümekte zorlanıyordum. Artık hayatımın eskisi gibi olamayacağının farkına varmıştım. Cemal beni hava almak için dışarı çıkardığında, "Abi sana ne oldu? Biri bir şey mi yaptı sana? Eğer civardaki köylüler seni görüp jandarmaya haber vermese donarak ölecekmişsin. Nasıl bu duruma geldin?" diye sordu bana. Cemal'e nasıl anlatacağımı düşünürken hastanenin temizlik görevlisi, "Ona cin çarpmış. Bütün civar köyler bu konuyu konuşuyor. Cin camisine imam olarak gelmiş senin abin. Ama orası gerçekte cami bile değil. O köyde tekin bir yer değil. Herkes o köyden ve insanlarından uzak durur. Zaten çoğu insan da o köyden göç etti. Orada kalanlar cinlerin kölesi insanlar," dedi. Evet, temizlik görevlisinin söylediği her şey doğruydu. Bunu bizzat yaşayarak öğrendim. Keşke gurur yapmasaydım ve hemen memleketime geri dönseydim. Artık ne eskisi gibi hareket edebiliyorum, ne de eskisi gibi konuşabiliyorum. Ama yine de Allah'ıma çok şükür hayattayım.